Mehmet Ali Güller, ABD daraldı, Rusya'nın geliri arttı, Çin büyüdü. Ukrayna krizi, başta enerji ve gıda olmak üzere pek çok alanda dünya ekonomisini olumsuz etkiliyor. Bu etkinin artışında kuşkusuz Rusya'ya yaptırımlar ile müttefiklerini baskı altında tutmaya çalışan ABD'nin önemli bir rolü var. Ancak ABD, topyekün yaptırımlarla çöküşe götüreceğini varsaydığı Rusya ekonomisi konusunda istediğini elde edemedi. Hatta tersine, fiyatların da artmasıyla birlikte, Rusya'nın nisan ayındaki enerji gelirleri, bir önceki yılın nisan ayındaki gelire göre %50 arttı. ABD'nin hesabı tutmadı. ABD'nin bu ekonomi savaşında istediğini alamamasının temel nedeni Rusya'yı yanlış okumasıdır. ABD zannetti ki Sovyetler Birliği'nin dağılmasında da rol oynayan Rus devletine yuvalanmış liberal çevreler içeriden çelme takabilir ve yaptırımların etki katsayısını artırabilir. Bu olmadı, tersi oldu ve liberaller bütün entelektüel birikimleriyle milli kanadın hizmetine girdi. Bir kez bu olunca, Rusya'nın engin kaynakları ve teknik birikimi milli ekonominin inşasına ivme kazandırdı. Bunun yanı sıra ABD, her ne kadar kuru gürültü yapılsa da, dış güçleri hizaya sokamadı. 1. ABD, Almanya liderliğindeki gelişmiş Avrupa ekonomilerini enerji yaptırımlarına mecbur edemedi. Tahılda da yaptırımların kaldırılacağı görünür oldu. 2. ABD, Suudi Arabistan'ı enerji piyasalarını kontrol hedefinde kendisiyle işbirliği yapmaya ikna edemedi. 3. ABD, Çin, Hindistan, Güney Kore ve Türkiye gibi büyük alıcıları engelleyemedi. Büyümesi beklenen ABD tersine küçüldü. Peki ABD'nin bu ağır saldırganlığının kendisine dönüşü ne oldu? ABD ekonomisi ilk çeyrekte %1,5 oranında daraldı. Oysa ABD'nin ilk çeyrekte %1,1 büyüyeceği öngörülüyordu. Diğer yandan ABD'de enflasyon rekorlar kırıyor. Yıllık enflasyon Şubat ayındaki %7,9'dan, Mart ayında beklentilerin üstünde %8,5'e yükseldi ve 40 yılın zirvesine çıktı. Ve ABD Merkez Bankası Fed, 3 yıl sonra faiz artırarak bu ayın başında faizi %1'e yükseltti. Yaptırımlar Rusya'yı çöküşe itmedi. Peki ABD'nin ekonomik saldırısı altındaki Rusya'da durum ne? Yukarıda da belirttiğimiz gibi Nisan'da enerji geliri, bir önceki yıla göre %50 arttı. Öte yandan Rus rublesi, ABD'nin beklentisinin tersine, dolar karşısında değer kazandı. Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesinden önce 77 civarında olan dolar, ruble paritesi, yaptırımların ilk şokuyla 6 Mart'ta 114'e çıktıysa da 3 Nisan'da yeniden müdahale öncesi konumuna geldi, ardından da her gün güçlenerek 22 Mayıs'ta 57'ye kadar indi. Böylece ruble dolar karşısında, yılbaşından bu yana %30 değer kazanmış ve son 4 yılın en yüksek seviyesine çıkmış oldu. Rusya Merkez Bankası, ABD ve müttefiklerinin yaptırımları nedeniyle politika faiz oranını 28 Şubat'ta %9,5'ten %20'ye çıkarmıştı, önceki gün faizi %11'e düşürdü.
Çin beklentinin üzerinde büyüdü. Son 20 yılda olduğu gibi, dünya ekonomisinin ne durumda olduğunu belirleyen ana aktör ise yine Çin. Çünkü hacim ve ölçek farklı. Çin'in büyüklüğü, başka ekonomilerdeki daralmalara rağmen dünya ekonomisinin büyümesine neden olabiliyor. O nedenle ABD'nin yılın ilk çeyreğinde %1,5 daraldığı şartlarda, Çin'in %4,2 olan beklentinin de üzerine çıkarak %4,8 büyümesi, başta Asya-Pasifik bölgesi olmak üzere bütün dünya açısından kritik önemdedir.